Hi.
Hi. Uh, can you help me?
Yes. Uh, I can uh, go to Boztepe.
Okay. Uh, Boztepe is uh, cable car and taxi and bus stop. Uh, you will can see and cable car uh, and uh, municipal bus stop. Go to Boztepe.
Go to Boztepe. Uh, telef I can uh, teleferik.
Teleferik.
Yes.
You will can see uh, one hundred meters you see.
One. one hundred meters.
Yes.
I understand. See you.
You are welcome.
İlimizi ziyarete gelen yerli ve yabancı e, turistlere karşı Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatlarıyla e, turizm birimimiz kurulmuştur. Organizasyon yapısını tamamladıktan sonra başlangıçta on yedi e, personelden oluşan ekibimiz bir kısmı İngilizce bilmekte, bir kısmı Almanca bilmekte, diğer bir kısmı Japonca ve Arapça bilen e, ekiplerimiz dil bilgisine sahiptir. E, ekiplerimiz ilimize gelen yabancılara ilimizde kalmaları konusunda yardımcı olmakta, rehberlik etmekte, iletişim konusunda, halkla ilişkiler konusunda, gastronomi konusunda yardımcı olmakta. Ordu'da gezilmesi, görülmesi, konaklanması, kalınması e, gerekli yerler tarif edilmektedir. Ayrıca Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımızın belirttiği gibi üç ay Ordu değil, on iki ay Ordu. Ordu'yu dört mevsim yaşayın sloganında belirtildiği gibi ekiplerimiz oluşturulmuş. Kış mevsiminde olduğu gibi yaz mevsimlerinde de e, bir takım kültür etkinliklerinde ve organizasyonunda görev almıştır. Ayrıca bu ekiplerimiz e, imar kanununa göre izinsiz yapılaşmaya meydan vermeme, izinsiz yapılaşmanın tespitini yapma gibi konularda da yetkilidir.
Minna nihon, nihonjin ni Ordu no e, mattemasu, onegaishimasu. Japonlar çoğu İngilizce pek bilmiyor. E, Japonca anlatmaya çalışıyoruz. Onlar e, Boztepe'yi, yaylaları falan buraya gelmeden araştırıyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, bu şekilde çok gelen oluyor. Onlara yardımcı olmak için e, Japonca gerektiğini e, anladık. E, biz de e, Japonca öğrendik, yardımcı oluyoruz.
Not three months, but twelve months Ordu.